Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Sizinle bir önceki videoda K sesini öğrenmiştik. Hatırladınız mı? Şimdi K sesiyle ilgili heceler ve kelimeler yapalım sizinle. Öğrendiğimiz harflerin hepsini yukarıya bir sıralayalım mı? E, I, A, K. Şimdi E'yi alalım. E burada dursun. Bir de A'yı alalım. E, A. E burada dursun, A burada dursun. Tamam mı çocuklar? Şimdi bakın. K'yı E'nin yanına koyalım. E, K, ek. Çok güzel. Şimdi K, başka K'mız var mı? Var mı? Tamam tamam. O zaman bunu taşımayalım. Lütfen oradaki K'yı getirebilir miyiz? İkinci K. Çantadan çıkaralım. Çok güzel. A, K, E, K, ak. Ek, ak. Ne yapıyor bunlar ya? Kavga mı ediyorlar? Ah bu uzun boylular. Yoruyorlar beni. Hatırlıyor musunuz? L sesi de kavga etmişti. K önce beni yazın diyormuş. Kıkır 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 kavga ediyor. Ah k ah. Tamam önce seni yazalım ne olacaksa. Ek demeyiz de başka bir şey deriz. Evet, yer değiştirelim. Gördünüz mü? Şimdi okuyalım. K, E, K, E, K, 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 A, K, A, K, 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 K ne ya? Bu K, bu da K işte. Ek, ak demiştik önce. Sonra K'nin ben önce, ben önce demesi yüzünden yer değiştirdik. K, K dedik. Şimdi onları bir kenara alalım. Ek ve K, ak ve K yukarıda dursunlar. Şimdi şu K'den ikinciyi oluşturabilir miyiz bir hokus pokus yapıp? Hadi yapalım. Hokus pokus. Biz burada çokuz. K. Şimdi yanına K koyalım. K, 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 Kek, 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 kek. Çok güzel. Bildiğiniz kek. Hmm, canım çekti. Ecem Sima, babana söyle bana kek alsın. Tamam. Kek. Bir keki hak ettim. Bir de çay. Oh mis. Şimdi bu tarafa bakalım. K, K, hokus, pokus. Biz burada çokuz. Evet, K'yı da çoğaltabildim. Tam bir sihir yaptım değil mi çocuklar? K, yanına ne koyalım? I, I, I. Evet, K, I, Ne olur bu gece burada kal. Kal. Lütfen. Lütfen. Bu gece burada kal. Oyunlar oynarız gece. Kim demiştir bunu sizce? Tabii ki Ecem kuzenine demiştir. Bu gece burada kal. Kal, kal, kal. Çok güzel çocuklar. Kek ve kal. Kek ve kal. Değil mi? Kal buradayken kal. Yanına bir k üretelim mi çocuklar? Kal, kalk, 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 kalk. Kuzenine kal dedi. Sabah uyanır uyanmaz da kalk dedi. Neden kaldırdı? Çünkü kek yedirecek. Babamız kek aldı. Ecem kuzeniyle kek yedi. Kek yiyebilmek için ona kalk dedi. Kalk, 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 kalk. Şimdi yeni bir şeyler yapma zamanı. K yazmıştık önce değil mi? Şimdi K'yı çoğaltalım. K. Bu tarafta çoğaltmayalım mı? Tamam, bu tarafta çoğaltalım. Çünkü K'lar orada. Evet, K'yı çoğaltıyoruz yine. K. Komşudan alışveriş yapsak biraz. Peki nasıl yapacağız onu? Yukarıda L'ımız var. L'ı çok kullanmadık değil mi? Kal dedik ama başka bir şey daha yapabiliriz. Kal. Bir komşudan harf alalım mı? Alalım. E, e canım sesleniyor. Sana işimiz düştü. Biraz şu yan komşuya gidelim mi? Geliyor. Evet çocuklar. E geldi. Kal E. Kal E. Kale. K L. Ayıralım. K vardı zaten. K. Öğrendik az önce. E, L. L'yi biz zaten biliyoruz. L bizimle. Çok çalıştık ona. K L. K L. Kale. Kale kapısı açılsın. İnci mercan saçılsın. Kale. Kale. Ecem de kuzeni kaleye gezmeye gitti. Kek yedikten sonra. Şimdi burada ne var? K. K'yi çoğaltalım. Hokus pokus. K. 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 Yukarıda bir L var. Kel. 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 Şapşik. Kel. Çok güzel. Saç olmayan kişiye ne denir? Kel. Kel. A varsa neydi? Kal. E varsa kel. Kal, kel. Kel. Kele bir şey eklersek ne olur acaba? Eklersek ek. E, kele bir şey ekleyelim. Kelek. Kel ek. Kelek. Kavun, karpuz, kelek. İşte bizim kelek. Sırtına giymelisin bir yelek. Kelek. Kelden yaptık. Kelek. Kel. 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 Bunun adı neydi? Kafa. Evet, kafa. Başka bir şey daha diyoruz buna. Hani böyle hmm, lokantalarda falan bazı dedeler yemeği çok seviyor. Amcalar falan. Özellikle amcalar çok seviyor.
Kel, kel. Evet, resmini gördünüz mü? Kelle. Neymiş? Kelle. Evet, kelle paça çorbası falan yaparlar değil mi çocuklar? Kelle, kelle. Siz de yapardınız bunu zaten. L'yi zaten biliyorsunuz. Kelle, kelle. Kış günü kelle paça çorbası içenler çok sağlıklı olurlar mesela. Kelle, kelle. Onu da yukarı alalım. Kelek yaptık, kelle yaptık. Un, hamur yapmak istiyorum. Keki aldırdık, hazır hazır yediler ama çocuklar benden poğaça istiyor. Poğaça yapmadan önce elemem lazım. Unu elemek için ne lazım? Elek. Yazalım mı? Yazabiliriz artık. Çünkü çok güzel harfler öğrendik. Hadi yazalım. Elek, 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 eledik, eledik, un eledik. Elek ile eledik. Değil mi çocuklar? Elek ile, ile, ile yazabiliriz bence. İ'yi mi öğrenmedik? Az sonra. Onu da öğreneceğiz. O zaman ile yazarız biz de. Şimdi de tahtamız gelsin ve biz bunlarla cümleler yapalım. Elek, elek, ela, elek, al. Ela, elek, al. Ela, elek, ele, ela, elek, ele, lale, elek, ele, lale, elek, ele, lale, elek, leke, lale, elek, leke, lale, elek, le, ele, lale, elek, le, ele, ela, elek, le, ele, ela, elek, le, ele. Şimdi baştan okuyalım. Elek, ela, elek, al. Ela, elek, ele. Lale, elek, ele. Lale, elek, leke. Lale, elekle, ele. Ela, elekle, ele. Kek, ela, keke, yumurta, ekle. Ela, keke, yumurta, ekle.
Lale, keke, lale, keke, süt, ekle. Lale, keke, süt, ekle. Ela, elek, al. Ela, elek, al. Elekle, un, ele. Elekle, un, ele. Ela, kek, al. Ela, kek, al. Kalk, ela, keke, muz, ekle. Kalk, ela, keke, muz, ekle. Şimdi tekrar okuyalım. Kek, ela keke yumurta ekle. Lale keke süt ekle. Ela elek al. Elekle un ele. Ela kek al. Kalk ela keke muz ekle. Kale, kale, kale al. Kale al. Ela, kale al. Ela, kale al. Lale, kale al. Lale, kale al. Ak, ak, kale, elle al. Ak, kale, elle al. El, ele, kale, elle. El, ele, kale, elle. Ela, lale, kala, kal. Ela, lale, kala, kal. Şimdi bütün okuyalım. Kale, kale al. Ela kale al. Lale kale al. Ak kale elle al. El ele kale elle. Ela lale kala kal. Evet çocuklar, daha önceden öğrendiğimiz E, L, A, K sesleriyle heceler yaptık, kelimeler yaptık, cümleler yaptık ve bunları okumaya çalıştık. Birlikte okuduk, birlikte eğlendik. Şimdi bu yazdıklarımızı sessizce tekrar dinleyip kendiniz okumaya çalışabilirsiniz. Mutlu kalın.